Evet, bu, <clears throat> bu, bu videoyu sıcak sabah yedi elli dörtte çekiyorum. Çünkü aklıma geldi, bunu herkes yapmalı ki mal mal beklemesin. Ee, bugün <clears throat> sesimde bir şey zaten topluluk pazarında eşyalarınızı nasıl daha hızlı hemen satarsınız onu göstereceğim. Çok kolay. Gerçekten aşırı kolay. <laughs> Abi vallahi abi. Mesela hmm, U M P'ye oynamıyorum. Kaç lira? on iki kuruş. Çok düşükmüş ya, değmez. Mesela otuz dokuz kuruş burada bir şeyimiz var. Hemen sat diyoruz. İlk önce alıcının ödeyeceği parayı diyoruz. Bak burası önemli. Alacağınız parayı değil, alıcının ödeyeceği parayı. Şimdi klavye sesi gelirse özür dilerim. sıfır nokta bir dakika kaç liraydı? <laughs> Özür dilerim. sıfır nokta otuz dokuz. sıfır nokta otuz sekiz yazıyoruz. Çok ciddiyim. Herif arkadaşlar bir kuruş yüzünden bunu bir kuruş farkla alanlar olacaktır. Çok ciddiyim. Az önce birkaç tane şeyi hemen sattım. Zaten iki doksan sıfır liraydı. iki doksan lira kazandım. Ee, burada satıyoruz. Ekonay iyi güzel, gerekmedi. Topluluk pazarı. Gördüğünüz gibi hemen sattı bakın. Hemen üç yirmi dört oldu paramız. Yani gerçekten çok işe yarayan bir taktik. Ya da normalde de oluyorsa bilmiyorum. Hemen şu kasayı da satalım bari. <clears throat> Gerçekten bu kadar kolay yani. O zaman haydi bakayım siz de yapın.